Verilen rol.
Peki defansı da soracağım. Defans bloğu. Şimdi defans için de böyle tartışmalar oluyor.
Hı hı.
Çağlar geldi. Bonucci mi oynamalı?
Hı hı.
Çağlar mı oynamalı? Nasıl buldun hem Kasımpaşa maçını hem de böyle bir genel bir değerlendirme istiyorum.
Ya şimdi şöyle, ben Çağlar'ın performansını çok beğeniyorum.
Hı hı.
Geldiğinden beri üstüne koyuyor. Her maçta daha da iyi oluyor. Dün zaten bir röportajı vardı. Orada şey şöyle söyledi. Hani daha hazır da değilim aslında.
Ki değildi, değil mi?
Evet yani ama hani hazır olmamış hali bu ligin çok üstünde zaten.
Hı hı.
Çünkü Çağlar'ın prime dönemi olunca zaten bir 30-35 milyon euro bonservis görüyor. Yazında turnuva olduğunu söyledi. Ben zaten gelirken Çağlar'ın motivasyonun biraz da yazın şampiyona olduğunu, orada milli takımdaki yerini sağlamlaştırmak için aslında Fenerbahçe'ye geldiğini ve forma şansı bulacağını tahmin ettiğini söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ki öyle de oluyor. İyi de oynuyor bence. Hani bireysel anlamda bir hatası yok çok fazla. Ben Fenerbahçe'nin genel anlamda şu an bireysel anlamda az hata yaptığını düşünüyorum savunmada. Çünkü